Merhaba el örgü severler. Kanalıma hoş geldiniz. Eğer kanalıma abone olmadıysanız abone ol butonuna ve bildirimler almak için de zil butonuna basmayı lütfen unutmayın. Bu hatırlatmayı yaptıktan sonra ekranda görmüş olduğunuz bu mor menekşelerin nasıl yapıldığına geçelim. Ben elimde kalmış olan renkleri bu şekilde ayarladım ve 2 milimde tığ kullandım. Bu şekilde malzemelerimiz. Elinizde kalan renklerden sizler de dilediğiniz renklerde yapabilirsiniz. Ben böyle bir elimde kalmış çiçeklerini yolduğum, daha doğrusu yapraklı bir buket vardı. Onun üzerine monte ederek şu şekilde sizlere böyle yerleri vardı. Video çekerken hemen böyle bir monte ettim sizler için. Hani eğer gerçekten böyle bir şey yapmak isterseniz tabii bunları buraya sabitlemeniz lazım. Bu şekilde bir buket halinde de oldukça şık duruyor gerçekten de. Hadi anlatıma geçelim. Evet arkadaşlar, öncelikle 3 renk ipe ihtiyacımız var. Sarı renk gövdesini oluşturacak menekşemizin. Açıklı koyulu iki tane de yine böyle mor tonlarında ve lila tonlarında koton ipim var. Şimdi ben ilk önce sarı ipimizle başlayacağım. İlk önce bir sihirli halka yaparak başlıyorum. Ve bir zincir çekiyorum. Bu halkaya şimdi 5 tane sık iğne yapacağım. 4 ve 5. Ve altta kalan ipimizi çekiyoruz. Şimdi en baştaki sık iğnenin başına batıp birleştireceğiz burasını. O kadar sık yapmışım ki ben bile batamadım şu an. Böyle batıp ve kaydırma zinciriyle bir halka oluşturuyoruz ilk başta. Bir de zincir çektim ve bunu kesiyoruz. Bu bölüm bu şekilde. Şimdi açık renk ipi alıyorum.
Onunla da bir zincir çekeceğim. İlk baştan bir trabzanın başına batar gibi battım. Normal sık iğne olarak böyle kapattım. Şimdi 6 zincir çekeceğiz. Hemen yanındaki yere batıyorum. Sık iğne olarak. Yine 6 zincir. Hemen yanındakine batıyoruz. Bu şekilde 5 tane dilim yapacağız. Şimdi şu şekilde menekşemizden göstererek devam edeyim. 3 tane bölümde açık lila olarak doldurmalarımızı yapacağız. Yani şimdi devam edeceğim ben burada. Hemen bu boşluğa batıyorum. Sık iğne olarak. Bir kere doladım şimdi. Bu 3 ilmeği birden alıyorum. Tekrar doladım. 2 kere de çıkıyorum. Şimdi ilmeklerimi üçerli olarak çıkartacağım. Şu kısmı olabildiğince geniş tutuyoruz. O yüzden uzun trabzanlar yapacağız. Yaprağa benzesin diye. Şu an gelişigüzel dolduruyorum. Trabzan aldığı kadar. Bu kadar yeterli. Şimdi bir kere doladım. İlk önce ikili trabzan yapıyorum. Tekrar doluyorum. Şimdi bu 3 ilmeği birden çekip hemen yan taraftakini sık iğne olarak batıyorum. Bakın böyle bir yaprak oluştu. Yine bir kere dolayacağız. Üçünü bir topladım. Doladım.
İkili çıkardık. Tekrar doladım. Şimdi üçlü çıkartıyorum. Yani bir dolayacağız. 1, 2, 3. Tekrar doladım. 1, 2, 3. Doladım. 1, 2, 3. Doladım. 1, 2, 3. Doladık. Şimdi ikili trabzan. Doladım. Üçünü bir. Hemen yan tarafa atlıyorum. Sık iğne olarak doladım. 3 tane ilmeği bir aldım. Doladım. İkili aldık. Tekrar üçlü olarak doldurmaya devam edeceğiz. Üçüncü yaprağımızı da dolduruyorum. Şimdi ikili. Şimdi de bir doladım. Hepsini bir aldım. Şimdi burada bu lila ipimizi kopartmayacağım. Çünkü daha sonra koyu olan, mor olan bölümde kenarlarını döndürmem gerekiyor. O yüzden o kısımda hiç bir kopartma yapmak istemediğim için ipimi buradan yürüterek devam edeceğim. O yüzden birazcık böyle bol bırakıp diğer rengimize geçeceğiz. Hemen bir zincir çektik. Hemen ilk bölümden batıp bir zincir çektim. Doladım. Yine aynı şekilde üçünü bir aldım. Doladım. İkisini bir aldım. Doladım. Şimdi üçlü çıkacağız ilmeklerimizi. Koyu mor kısımlarda biraz daha fazla dolduracağız. O yüzden böyle arada elinizle ittirerek yer açın.
Şimdi ikili olarak dolduruyorum. Doladım ve üçünü bir çektim. Yan tarafa sık iğne olarak batıyorum. Tekrar üçünü bir aldık. Doladım. İkili trabzan, doladım ve üçlü trabzan olarak devam ediyorum. Yer açarak böyle doldurmaya devam edelim. Şimdi artık bitirme kısmına geldik. İkili trabzanımızı yaptık. Doladık. Üçlü trabzan yaptım. Ve hemen dibine batıp bir sık iğne de yaptık. Morlu kısmı da bitirdik. Bakın böyle. Şimdi lila ipimize kaldığımız yerden devam edeceğiz. Hemen ilk başta şu gördüğüm kısımdan batıp sık iğne geçeceğim. Hepsine tek tek batıyorum. Şu ikisinin arasındaki boşluğa da batıyoruz. Hiçbirini es geçmeyeceğiz.
Şimdi en alta morlu kısma sık iğne olarak batıyorum. İpimi kestim. Şimdi bütün iplerimizi arka tarafa alıp temizlememiz gerekiyor. Motifimiz bu şekilde. Örgü kısmı bu kadar kolay gördüğünüz gibi. İstediğiniz renklerde de örebileceğiniz çok tatlı bir çalışma oldu bence. Deneyecek, örecek olan bütün arkadaşlarıma kolaylıklar diliyorum. Hoşça kalın, sevgiyle kalın.